Çok ağrın var mı?
Biraz var. Göğsümüzde mermi yedik işte.
Doğru söylüyorsun.
Sen buraya gelirken Erdem Erbay gördü mü seni?
Yok ben sabah eve gittim. Onlara da yeni geldim dedim. Gitmediğimden haberleri yok yani.
Senin neyin var?
Bir şeyim yok ya.
Telefonu versene. Yavuz komutanı bir arayayım bakayım ne yapmışlar.
Yok ya. Arama bence, gerek yok. Hem daha yeni kendine geldin. Önce güzel bir iyileş, kendine gel. Sonra ararsın.
Nazlı, bir şey mi oldu doğru söyle. En son ben vurulduktan sonra birine bir şey mi oldu?
O gün kimseye bir şey olmadı.
Ama
Dün
dün ne?
Fatma abla.
Ne oldu Fatma'ya kızım? Söylesene ne oldu?
Fatma abla öldü Ateş. Vurmuşlar.
Fatma öldü mü? Kim vurmuş, nasıl öldü?
Bilmiyorum. Ahmet Kartal'ı kaçıran kadın Fatma ablayı da kaçırmış.
Ne Ahmet Kartal'ı kızım, ne kaçırması, ne diyorsun sen ya? Ortalık cehenneme dönmüş ya.
Ateş, Ateş dur, ne yapıyorsun? Ateş, Ateş saçmalama lütfen. Ateş yatar mısın lütfen? Ateş.
Nazlı bırak beni, gitmem lazım.
Ateş, Ateş dur yapma. Ateş ne olur yapma dur.
Hafız'ın karısı ölmüş.
Doktor, doktor yok mu? Doktor yardım edin. Ateş.
Ne yapıyorsunuz? Bu halde ayağa kalkamazsınız.
Biliyorum kalkamam ama kalkmam lazım.
Ateş ne olur yapma. Hadi gel, gel.
Bırakın beni gideyim. Bırakın beni gideyim.
Yavaş. Yavaş. Kanıyor. Lütfen sakin ol, tamam.
Hafız kardeşim.
Sakin ol lütfen.
Komutanım ya ben çok sıkıldım. Ne olur beni çıkartın artık. Dayanamıyorum ben ya.
Dur oğlum. Kurşun yarası bu. Bir dikişlerin tutsun.
İyileştim.
Samsun'a geldi ya, iyileştim sanıyor.
Vallahi iyileştim.
İyileşmedin. Aksine tedavin uzadı.
Ne yapsaydım komutanım? Hafız'ı yalnız mı bıraksaydım?
Hayır tabii ki bırakmayacaksın ama sonuçlarına da katlanacaksın Karabatak.
Artık sen yurt dışına falan da gidemezsin. Değil mi komutanım?
Şimdi konuşulacak mevzu değil o.
Sen hele bir iyileş de. Yurt dışıymış, Türkiye'ymiş bana fark etmez. Benim kardeşime sağlam ihtiyacım var. Aynen abi ya. Artık eskisi gibi olalım.
Oğlum efkar yapmayın ya. Zaten ciğerlerim ağrıyor.
Nasıl yapmayalım aga? Baksana olanlara. Neyse. Ama dün akşam çok iyi ders verdik o çolak şerefsizine.
Yemin et.
Vallahi.
Hem de ne dersin?
Harbi mi?
Efendim?
Nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Şey diyeceğim. Bugün avukatla konuştum. Birazdan buraya gelecek. Sen de gelmek ister misin?
Olur tabii ki. Tamam, şimdi hastanedeyim. Ateş'in yanında çıkıyorum birazdan.
Olur. Ateş nasıl?
İyi iyi. Daha iyi olacak.
İyi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Komutanım ben çıkıyorum müsaadenizle.
Tamam Yavuz.
Taburda görüşürüz beyler.
Komutanım dikkat edin kendinize.
Sen de.
Beyler, hadi biz de çıkalım da hastamız dinlensin.
Çıkın çıkın. Ben de fazla kalmam burada. Yakındır gelirim yanınıza.
Bak bak. Aynı ben.
Komutanım.
Oğlum bak ben gelmeden öleyim öleyim demeyin. Gebertirim lan hepinizi.
Ne haber Nazlı?
İyidir Yavuz abi.
Nereye?
Ateş'i görmeye geldim.
Tamam, Erdem Yarbay yanında, dikkatli ol.
Ha evet biliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hayatımı kurtardın Ateş.
Komutanım, o namlu size değil de bana doğrulsaydı siz de o merminin önüne atlardınız.
Öyle tabii. Ama bu sana bir can borcum olduğu gerçeğini değiştirmez.
Estağfurullah komutanım.
Ateş, seni bir evladım gibi severim biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım.
Olaylardan sonra teamül gereği görev yerinin değiştirilmesini ben istedim. Ama yurt dışı benim tasarrufum değildi.
Biliyorum komutanım. Eşeklik ettim. Ama inanın komutanım, durumlar bu hale gelmesin diye çok uğraştım.
Kızımı gerçekten seviyor musun Ateş?
Çok seviyorum komutanım.
O zaman önünde iki seçeneğin var Ateş. Ya başka taburda görev almayı kabul eder ve yurt dışından döndüğünde sizi ben kendim evlendiririm. Ya da bu konuyu sonsuza kadar unutur ve döndüğünde benim taburumda olman için istekte bulunurum. Karar senin.
Komutanım, ben bir daha Nazlı'nın kalbinin kırılmasını göze alamam. Ben yurt dışına göreve gidiyorum. Nazlı için.
Nazlı,
O adam senin için merminin önüne atladı baba.
o konu başka, bu konu başka kızım.
Ben seni hiç anlamıyorum.
O zaman sana şöyle anlatayım. Benim göğsümde kaç tane mermi yarası var biliyor musun? Tam 3 tane. Biz sadece birbirimiz için değil, bu vatan için atlıyoruz kurşunların önüne. Evet. Ateşe bir can borcum oldu. Ama bu meseleyle sizin meseleniz ayrı şeyler. Kızım biz askeriz. Ve uymamız gereken kurallar var. Ben son sözümü söyledim. Ateş de söyledi. Bu konu kapanmıştır.
Ne oldu bana ya?
İyisin iyi. Ameliyattan yeni çıktın. Keşanlı.
Hı.
Kulağını kestiler.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dur lan dur, şaka yapıyorum.
Oğlum böyle şaka mı olur ya? Biz sana böyle mi yapıyorsun?
Tamam oğlum tamam, hemen alınma ya. Nasılsın, iyi misin kardeşim?
Ne bileyim ya. Böyle kafamda uğultular var.
Kulağında sargı var ya, o yüzdendir. Ben doktorla konuştum. Bir iki güne kalmaz ayaklanır dedi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Neyse. Bu beladan da kurtulmuş olduk. Bizimkiler nerede?
Operasyondalar.
Ne diyorsun ya? Kalk hadi kalk.
Oğlum dur, ne yapıyorsun? Keşanlı. Dur, sakin ol.
Aga ne dur ya? Ben kardeşlerimi yalnız bırakamam ki.
Sanki biz burada yatmanın müptezeliyiz. Yavuz komutanın emri. Yani buradan ayağa kalkıp 5 adım atarsan perte düşersin. Aynısı başıma geldi, o yüzden biliyorum.
E böyle de olmaz ki. Hep yatacağız mı yani?
Keşanlı. Oğlum bir sakin ol. Bir rahatla. Bir dur. Şuraya geleli 2 saat oldu. Gören de diyecek ki aylardır buradasın. Onca çatışmaya giriyoruz çıkıyoruz. İnsanız biz de, robot değiliz. Yaralanmamız normal.
Ya robot değiliz ama özel kuvvetçiyiz aga. Böyle hastane atmosferi bize göre değil ki. Böyle üzerime üzerime geliyor ya.
Ben bu deliye nasıl laf anlatacağım?
Sen nasıl oldun?
İyi. Biraz ağrı var sadece, o kadar.
Aga, bir an şehit oldum diye çok sevindim ya. Sonra gözlerimi açtım. Karşımda bir an seni görünce... Ulan dedim Karabatak'ta mı şehit oldu? Bu sefer çok üzüldüm. Aga ben çok karmaşık duygular içerisindeyim ya.
Yat oğlum yat, uyu. Dinlen, ben buradayım, merak etme. Başındayım, tamam mı?
Eyvallah.
Olur da biri gelir kulağını kesmeye falan kalkar, izin vermem. Ben buradayım, merak etme sen.
Ulan ne biçim özlemişim sizi ya.
Oğlum daha sabah beraberdik ya.
Sana saatler olabilir ama bana bir asır gibi geldi ya.
Onda zaman mevhumu olmadığı için pek az şey yapmamak lazım.
Abi iyisin değil mi? Kulağın duyuyor mu?
Vallahi doktor duyacaksın dedi ama bakacağız işte, şu sargılar margılar bir çıksın.
İnşallah abi.
Duyarsın duyarsın. Ben doktordan bilgi aldım. Ameliyatı iyi geçmiş.
Geçmese ne olur ya. Tek kulakla da yalnız bırakmazdım ben sizi.
Vallahi bırakmazdı. Ne haber eder gelirdi operasyona.
Tabii lan. <laughs>
Dayıoğlu ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu aramızdaki bağ çok farklı bir şey. Bizim bu aramızdaki bağ çok başka bir bağ. Kardeşlikten öte. Şimdi kardeşin olur, tamam. Kardeşini seversin, özlersin, ararsın. Tamam mı? Eyvallah. Ama biz bir de bunların üstüne birbirimize can yoldaşlığı yapıyoruz. Birimizden birine bir şey olsa, birimizden biri eksilse biz bitiyoruz. İyi ki varsınız lan.
Gel lan buraya.
Boncuğum.
Feyzo?
Ulan bak şu hastaneden çıkayım var ya, ilk işim sizin düğününüzü yapmak olacak.
Bir saniye boncuğum. Abi sen bayaklan da.
Bak kaçıracağım dedim, kaçırdım biliyorsun yani.
Allah Allah. Nazlı değil mi o ya?
Kim?
Yok sana demedim boncuğum. Bir dakika bekler misin?
Hı hı.
Komutanım.
Hangimize sesleniyorsun oğlum? Hepimiz senin komutanınız.
Karabatak komutanım.
Ne oldu lan?
Nazlı'yı gördüm de onu söyleyeyim dedim.
Ne Nazlı'sı oğlum?
Şimdi gidiyordu.
Nazlı'nın ne işi var hastanede? Dayıoğlu ben geleceğim. Nazlı!
Nazlı, geçip gitmişsin, görmedin mi bizi?
Ay, yok. Görmemişim.
Ne oldu sana? Sen ağladın mı? Gel buraya. Gel. Otur bakayım. Anlat bakayım bana ne oldu?
Yok bir şey ya. Toz kaçtı herhalde gözüme.
Toz kaçtı gözüne. Ne densizlik bu. Kaçacak yer bulamamışlar da benim yarimin gözüne mi musallat olmuşlar? Ne oldu anlatsana.
Beni seviyor musun Ateş?
Seni canımdan çok seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki seni her gördüğümde nabzım 1500 oluyor. Tansiyonum yükseliyor. Her yerde nöbetçi eczane arıyorum.
Yani benim için her şeyi yaparsın. Öyle mi?
Her şeyi yaparım. Bütün ömrümü yakarım. Bir kibrit çöpüne bakar. Allah'ın kulu da gelip o ateşi söndüremez.
Yaktın zaten.
Seni üzen benim yani seni çok sevmem mi?
Ama arkadaşlarını da çok seviyorsun. Hatta komutanın da. Hem de onun için merminin önüne atlayacak kadar çok.
Tabii ki. Çünkü onlar benim can yoldaşım.
Ve benim yüzümden onlardan ayrılmayı göze alıyorsun.
Nazlı, ben askerim. Görev görevdir. Emir emirdir. Neyse o. Fazlası değil. Biri bana gelse, dese ki Nazlı için üniformandan vazgeç. Yapamam. Ama yurt dışına o göreve giderim. Vatanıma hizmet ederim ve senden vazgeçmem. Anladın mı beni?
Ateş, 2 gün sonra özlersin hepsini. Bu sefer beni suçlarsın.
Bu ne demek ya?
Benim için birliğinden ayrılmayı göze alıyorsun ya. Ben bunu senden isteyemem.
Ama başka türlü birlikte olamayız ki.
Biliyorum.
Bir dakika ya, bir dakika. Ben bu anı bir yerden hatırlıyorum. Biz şimdi ayrılık konuşması mı yapıyoruz?
Başka çaremiz yok. Birliğinden ayrılırsan bir yanın hep eksik kalacak.
Nazlı, senden ayrılırsam her yanım eksik kalacak.
Mutsuz olacaksın.
Ama seninle mutlu olacağım. Hayat da böyle değil mi? Yarısı gece, yarısı gündüz.
Ben senin mutsuzluğunun sebebi olmak istemiyorum. Benim yüzümden arkadaşlarına hasret kalmanı istemiyorum. Sen arkadaşlarına hasretken ben sana hasret kalmak istemiyorum Ateş. Bu aşk bizi yorar. Sebep olduklarının altında eziliriz.
Yağmur yağar ıslanırsın. Kar yağar üşürsün. Sebebi ben olurum diyorsun.
Olmaz mıyım?
Olmasın desem ne değişir? Sen zaten kararını vermişsin.
Ne olur bana kızma. Ama ben artık çok yoruldum Ateş. İnsan sevmekten yorulur mu?
Doğru. Yorulmaz.
Bizim için en doğrusu bu.
Sen yoluna, ben yoluma diyorsun yani.
İyi bak kendine.
Sen de.